Feminhum zalimun li nefsihi. Onlardan kendisine zulmedenler var. Verdi Kur'an-ı Kerim'i, kitabı ona. Onu tersine kullanıyor. Ve minhum muktesid. Kimileri de var işte ortadan gider. Zamanı, mekanı iyi kullanamaz. İlgilenmez, tembellik, miskinlik yapar, umursamaz. Yani öyle yetiniyor ondan. Böyleleri de var. Ve minhum sabikun bil hayrati biiznillah. Ama kimileri var ki Allah'ın izniyle sabikun bil hayrattır. Hayırlarda yarışırlar, yarışırlar, yarışırlar. Malum ki alimin ibadeti cahilin ibadetinden daha üstündür. Çünkü alim ilim sahibidir, imanı ona göre kuvvetlidir. Geride geçmişti. İnnemâ yakşallâhe min ibadihil ulema. Allah'tan hakkınca haşiyeti edenler alim kullardır. Alim kullardır. Dolayısıyla bir ilim sahibinin ilim sahibinin ibadetiyle ilim sahibi olmayan ibadetinin fazileti aynı değildir. Onun için ilim mühimdir, önemlidir. Bu ayet-i kerimede de böyle buyuruyor Cenab-ı Hak. ذَٰلِكَ هُوَ الْفَضْلُ الْكَبِيرُ. Unutmayın ki benim sizi bu kitaba varis kılmam büyük bir lütuftur. Büyük bir lütuftur. Bu lütuf, Kur'an lütfu, bir defa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak buyuruyor ki İlla rahmeten min rabbik. Bu Kur'an-ı Kerim'i sana biz indirdik Rabbinden bir rahmet olmak üzere. İnne fadlehu kâne aleyke kebîra. Bu Allah'ın sana bu Kur'an-ı Kerim'i indirmesi senin için çok büyük bir lütuftur. Çok büyük bir lütuftur. İsra suresinde Cenab-ı Hak ve le in şi'nâ lenezhebenne billezî evhaynâ ileyke tümme lâ tecidu leke bihi aleynâ vekîlâ illâ rahmeten min rabbik. Sana Rabbinin rahmeti olmak üzere bunu vahyettik diyor Cenab-ı Hak. Kur'an-ı Kerim peygambere büyük. Başka bir ayette Euzubillah ve mâ kunte tercû en yulqa ileykel kitabu illa rahmeten min rabbik. Peygamber Efendimiz'e bu Cenab-ı Hak sesleniyor. Ve mâ kunte tercû, sen ummuyordun, umar değildin. En yulqa ileykel kitabu, bu Kur'an sana ilka edileceğini, vahyedileceğini sen bilmiyordun. Öyle nereden bilecek? Allah Teala Hazretleri Peygamber Efendimiz peygamber olacağını biliyor muydu? Aa, ama Cenab-ı Hak ona bu Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Ve bu sana Rabbinin bir rahmetidir. İlla rahmeten min Rabbik. Sana Rabbinden bir rahmet olarak bunu indirdik diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu.